Nasıl ayarlamalıyım? Şöyle olabilir. Buradan konuşabiliriz. Yeni videodan herkese merhabalar. Bugün Arzu ile birlikteyiz. Kanalımı daha önceden takip edenler zaten Arzu'yu tanıyorlar. Evet. Arzu'lu videolarımız var. Bugün biz nereye gidiyoruz Arzu?
Bugün benim yeni okuluma gidiyoruz. Benim kaydımı yaptırmaya gidiyoruz.
Evet. Acaba sesimiz çok yankı yapıyor mu ya da iyi gidiyor mu bilmiyorum.
Biraz yapıyordur ama o kadar kötü değildir.
Bence de. Artık oluyorsa da idare edin. Zaten şimdi çıkıyoruz dışarı. Orada sesimiz düzelir. Hadi gel. Şurada bir fotoğraf çeksek mi? Işığı çok güzel.
Fena olmaz.
Dur şimdilik. Arzu, neler hissediyorsun? Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
<laughs> Ne kadar? <laughs>
Yani şu an daha yeni yeni başladı ama heyecanlıyım.
Kendi kayıt dönemim geldi aklıma. Gerçekten heyecanlı bir dönem oluyor. Sıcaktan yapış yapış olmuşuz yalnız Arzu. Daha çıkmadan yapış yapış olmuşuz.
Everybody.
Şimdi Arzu'ya vesikalık fotoğraf çektiriyoruz. <laughs> Ben gözlükle çekinme dedim ama gözlükle çekinmek istedi.
Olsun. Doğal dönüyorsun. Az sağa dön kızım.
Sağ ol.
Sağ neresi? Dön dön dön. Biraz daha dön. Dön kızım dön. Dön az daha. Fiziğini dik tut şöyle bakayım açık. Çok mu döndüm? Dur. Hatırlayalım.
Çok fazla döndü, evet.
Tamam. Şöyle dik durdurabildiğin kadar. Hiç bozma amcacığım. Çok iyi. Güzel. Bozmasın. Bozma amcacığım. Dudağını sıkma. Normal. Heh, tamam. Bağırma. Dur.
Yakınlaşayım, dur.
Bozma güzel. Gözünü çok açma kızım. Normal samimi bak. Evet. Tamam. Normal. Gözünü oynatma. Oynatma.
Tamam.
Gözüme bak. Şöyle yaparsın. Tamam. Az öne şimdi. Çok güzel. Kalkabilirsin.
Arzu'nun fotoğrafına bakın. Aşırı şeker çıkmış. Aşırı. Ay, çok tatlı.
Şimdi otobüs durağına gidiyoruz. Hangi otobüsün gittiğini de bilmiyoruz. Numarasını soracağız. Arzu o tarafa giden minibüslerin numarasını bilmiyor. Bakacağız. Arzu şu an çok tepkili. Lisesi dağın başındaymış, okulu dağın başındaymış, öyle söylüyor.
Evet.
Kızım sahil hemen şurası, aşağısı yol yani. Otoban. Arzu Ordu'da Sosyal Bilimler Lisesi'nde okudu. O da Ordu'nun çıkışında, Perşembe tarafında. Böyle doğanın içindeydi okul. Fakülteye mi geldik, uygulama oteline mi geldik?
Bir şey gibi.
Fakülte de burası herhalde. Güvenliğe soracağım. Şimdi öğrenci işlerine gidiyoruz.
Önce bir kaydı halledelim, sonra etrafı gezeceğiz.
Arzu inanılmaz heyecanlı ya. Feriha gibi bayılacak şimdi. İçerisi böyle. Dersliklere bakıyoruz şimdi. O Arzu, deniz manzaralı sınıfın. <laughs> Hayırlı olsun. <laughs> Ne oldu?
Kapıya yazı yazmışlar.
Ne yazmışlar?
Ne bileyim ben.
Yazsınlar aşkım. Burası da kantin. Biraz önce ben gezdim ama sizin için tekrar şöyle bir hızlı bir tur yapayım. Normal üniversite yemekhanelerinde olan şurada şöyle bir bar var. Şöyle bir alan. Burası küçükmüş bu arada. Ama zaten fakülte de çok büyük değil. Seneye buradan taşınacakmış. Arzu ile etrafı keşfediyoruz. Sınıflarda böyle arkadaşlar.
Bu şekilde. Ama şey aşırı güzel böyle. Doğanın içinde olması, denize yakın olması. Gerçekten bu açıdan çok güzel.
Buradan biliyorsun değil mi?
Ben video çekiyorum diye Arzu bana kızıyor. Şuradan görevli geldi bize baktı. Arzu inanılmaz utandı. Arzu kardeş terörü yapmazsam ne yapacağız? Hadi şimdi biraz etrafı dolaşalım Arzu. Kayıt olduktan sonra çekeceğimizi söz verdin. Arzu benden aşırı utanıyor şu an. Şimdi bahçede dolanıyoruz. Neymiş? Arzu benden önce gitti, etrafı keşfediyor. Beni tanımıyormuş gibi davranıyor muhtemelen. Ama bilmiyor ki ben ona musallat olurum her türlü. Şuradan geldik şimdi. Fakültenin dışı böyle görünüyor. Şuradan aşağıya merdivenler var. Burada da banklar var. Böyle. Laboratuvarlara giremedik. Laboratuvar dediğim <laughs> mutfak. <laughs> Neden laboratuvar dedim? Mutfaklara giremedik. Şu an kapalıymış, kilitliymiş. Böyle. Orayı da görsek iyi olurdu Arzu. Ne diyorsun?
Ben göreceğim oraları.
Ben göstereceğim sana gibi konuşuyorsun.
Yani.
Şurada da bir giriş var ama bu galiba araç girişi sadece. Biz diğer taraftan girdik. Biz şuradan girdik. Dur. Beklesin. Okulun girişi hemen şuradaydı. Çıktık. Burada inmiştik. Şimdi durağa gidiyor Arzu. Arzu şu an başka bir durak arıyor. Normalde durak şurası. Burada indik. Mantıken indiğimiz yerin karşı tarafı da ters yöndeki duraktır. Ama bunu kabul etmiyor. <laughs> Durak maceramızı anlatıyorum. Nihayet minibüse bindik. Şoföre sorduk, kırk dakikada bir geliyormuş. O zaman Arzu uygulamadan bakacaksın. Ne zaman geliyor vesaire.
Aynen.
Yoksa yolda böyle çok beklenir.
Hep birlikte.
Aynen. Uygulamadan bakarsın. Bahçede oturursun. Çayını kahveni içersin. Geri dönerken ona göre çıkarsın ana kapıdan, böyle dönersin. Şimdi yemek yemeye geldik. Arzu iki tane söylemişti ama vazgeçti, bir tanesini böldü. Bir buçuk yiyeceğiz.
İspirli diye bir yerdeydik. Burada lahmacun yedik. Güzeldi gayet. Şimdi Arzu'nun kankisi geliyor, onunla buluşacağız.
Tamam, o zaman girme, biz de çıkıyoruz.
Evet, kankiler buluştu.
Ben nasıl yiyeceğim Şey
Ayça'mızla tanıştırayım.
Merhaba.
<laughs> Şimdi yemek için karar vermeye çalışıyor Ayça da.
Çok zordu.
Menüde asla fotoğraf yok. Biz de önce bir su istedik, sonra karar veririz diye.
Çok teşekkür
Sadece neyin fotoğrafı vardı Ayça?
Sezar salatanın gösteriyorum hemen.
Göster bir.
Onu da beğenemedik.
<laughs>
Böyle bir şey olabilir mi?
Bir tek bu. <laughs> Bakın şöyle geldik, güzel bir yere oturalım dedik. Lakin
Tavuklu köri mi almalıyım? Ay tavuklu köri.
çalışmıyor. Yani şu çalışmıyor.
Köri. Köri.
O kadar sıkılmışım ki. Artık Boztepe'nin işgali almış. Akşam oldu. Bayağı vakit geçirdik ya. Kızlarla otururken zaman nasıl geçtiğini anlamadık. Çok fazla kamerayı da açamadım. Çok kayıt alamadım. Zaten sohbet ettik falan. İşte şimdi otobüs durağına geldik. Buradan bineceğiz ve tek vesayetle gideceğiz. Şöyle göstereyim. Minibüsler burada dizili duruyor.
Dün akşam en son otobüs durağında bit kapatmıştık değil mi videoyu?
Aynen.
Evet. Yeni günden selamlar. Bugün kamerayı ben aldım. Ben açmak istedim. Çünkü dün neredeyse hiç konuşmadım videoda. Dün biz kaydımızı yaptık. Yine okuluma kayıtlı oldum. Kayıtlı oldum. <laughs> Ay hala heyecanımı yenebilmiş değilim ya. O kadar heyecanlıyım ki artık üniversitede oldum. <laughs> Üniversitede oldum.
Artık üniversitelisin gerçekten.
Yes.
Hayırlı olsun.
Bu anları artık gerçekten yaşıyoruz yani. Bugün benim üniversite alışverişimi yapmaya gidiyoruz. Dünden o yüzden biraz daha heyecanlıyım. Düne göre keyfim <laughs> çok daha yerinde. Ondan sonra ee, alışveriş videomu bu arada ablamla çekeceğiz. Takipte kalın. Beğenmeyi, likelamayı ve her şeyi beğenmeyi.
Onu da <laughs> unutmayın.
<laughs> Bütün kıyafetlerime güzel yorum yapmayı unutmayın. <laughs> um,
Okulla ilgili merak eden bir şeyler olursa videoya yazabilirler. Sen sonra cevaplarsın.
evet, alta yorum yazabilirsiniz. Ben size sizin için cevaplarım. Okul aslında elimizden geldiğince göstermeye çalıştık ama çok bir yer yok zaten. Bir mutfağı göremedik. Ben mutfağı görmeyi çok istiyordum ama orası da açık değildi maalesef şansımıza.
Ben internetten fotoğraf bulup ekleme yapacağım.
Aynen, ablam sizin için fotoğraf bulup ekleme yapacak.
İşte bu kadar faydalı influencer'ınız var arkadaşlar yani. <laughs> Daha ne diyeyim yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Bu arada senin okulda hiçbir vlog çekilmemişti. Çektik ilk.
O zaman iş başa düşmüş ve biz de bu görevi tamamlamışız arkadaşlar.
Bu işi yapmışız.
<laughs>
Seneye üniversite kaydı yapacak olanlar okulu görebilir ya da bu sene atıyorum okulu merak edenler e, okul videosunu paylaşabilir istedikleriyle.
Evet. Zaten fakültenin yeri muhtemelen taşınacak.
Aynen, seneye ana binada olacak.
Evet. Ana kampüste olacak. Bakalım.
Şimdilik bizim aktarabileceklerimiz bunlardı.
Evet, bunlar.
<laughs>
Evet canlar, sözü fazla uzatmadan videoyu kapatıyorum. Biz alışverişe, size de güzel güzel günler diliyorum. Ablamı takipte kalın. Abone olun, beğenin, yorum yapın. Muah! <laughs>